Seni sevmek için ne kadar sebep varsa içimde, işte seni sevmemek için de öyle. Seni sevmek için ne kadar söz varsa dilimde, seni yermek için, sana ermek için yok işte, yok işte. Bir yalan uyduruyorum ben kendimce. Kendime umutsuzluk, sana umudum. Yollarıma çaresizlik düşmüş eşkıya. Ben sana zehir zemberek bir suskunluğum. Ben sana gözlerinden vurulmuşum. Sana açılan kapıların, üzerime kapanan sesinde ben seni değil, kendimi, kendimi unutmuşum. Yaralarımın kanayan damarlarına, uykusuz gecelerimden kör sokaklar sürmüşüm. Ne mutlu bana, ne mutlu. En çok bir yıldız kayıyor, biliyor musun? Bir dilek tutuyorum işte. Ellerin oluyor, tutunuyorum sana. Soluksuz bir sokak lambası altında Şubat'a müebbet gözlerimi sunuyorum sana. Şubat'a müebbet gözlerimi. Anlasana, anlasana.
Seni sevmek için ne kadar sebep varsa işte o kadar yalan uyduruyorum kendime, o kadar yalan kime ne? Seni sevmek için ne kadar sebep varsa işte o kadar yalan uyduruyorum kendime, o kadar yalan kime ne? Kendime yalanlarla tutunuyorsam kime ne? Kendimi sende unutuyorsam kime ne? Sende uyuyup sende uyanıyorsam, kendime yalanlarla tutunuyorsam kime ne? Kendimi sende unutuyorsam kime ne? Sen sakın gecesi uykularımda üşüme.
Ben üşüyorsam kime ne?
Seni sevmek için ne kadar sebep varsa içimde, işte o kadar yalan uyduruyorum kendime. O kadar yalan, kime ne? Kendime yalanlarla tutunuyorsam kime ne? Kendimi sende unutuyorsam kime ne? Sende susuyor, sende konuşuyorsam, sende uyuyup sende uyanıyorsam, vuruyorsam talan olan umudun mahzenine kendimi, kime ne? Kime ne kendimi kanatıyorsam senin düşünde, yalan ya da gerçek. Sen sakın gecesiz uykularımda üşüme. Sakın üşüme. Ben üşüyorsam kime ne? Ben üşüyorsam kime ne? Kime ne?
Seni sevmek için ne kadar sebep varsa işte o kadar yalan uyduruyorum kendime, o kadar yalan kime ne?
İşte son durağımıza geldik.
Seni sevmek için ne kadar sebep varsa işte o kadar yalan uyduruyorum kendime, o kadar yalan kime ne?
Evet, bu geminin hikayesi de bu kadar.
Kendime yalanlarla tutunuyorsam kime ne? Kendimi sende unutuyorsam kime ne? Sende uyuyup sende uyanıyorsam, kendime yalanlarla tutunuyorsam kime ne? Kendimi sende unutuyorsam kime ne? Sen sakın gecesiz uykularımda üşüme. Ben üşüyorsam kime ne?